Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar sizlere yeni sezonda başlamış olan dizilerimizden biri de, de ya çok seversin dizisi ya çok seversin dizisinin güzel oyuncuları Hafsa Nurtancak'tan ve Kerem Bursi'nin çok güzel yepyeni kamera arkası eğlenceli görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hafsanur Sancak tutan ve Kerem Bursin kamera arkası yeni bir e, oyun yaptılar. Oyunda e, tas, kas, e, makas oynadılar. E, taş, kas, makas e, oyununda Kerem Bursin ve Hafsanur Sancaklı'dan hangisi kaybederse yüzünü ona buluyordu. Ve çok eğlenceli görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizlerde yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için özel görüntüler paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, ve yepyeni görüntüler istiyorsanız sadece kanalımı izlemeniz yeterli. Ee, takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için ya çok seversiniz dizinin en yeni görüntülerini. Setimizden gelen görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videolarımı beğenirsiniz.